Arkadaşlar bir yıl, birinci yılımızı kutladık Allah'ın izniyle. Şimdi yine devam yolumuza. Pes etmek yok tabii ki. Kutlayan, kutlamayan, <laughs> beğenen, beğenmeyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bugün bir ıspanaklarımızı yapmıştık, yapraklarından bir şeyler. Şimdi onların kökleri var, onları kavuracağım, onu göstereceğim. Bir de pırasadan kavurma yapacağım. Bir de Allah nasip ederse güzel bir salata yapacağız. Diyetten gidiyoruz arkadaşlar. Kilo aldık çünkü diyet yapmamız lazım. Şimdi tariflere geçelim. Arkadaşlar ıspanakların kafasını yapacağım. Yarım kilodan fazla kafası yaprağından ayrı. Şöyle bir iki kaşık zeytinyağı, bir kaşık da benim bu tahta kaşıkla da sıvı yağı koyduk. Hemen benim çarşı pazar yine karıştı. Ocağımızın altı yanıyor. Hemen buna şöyle küp küp küçük küçük soğanlarımızı doğruyoruz. Şöyle küçük küçük. Büyük de yaparsanız önemli değil. Seviyorsanız büyük de doğrayın. Hani yemeklik nasıl seviyorsanız kendi o arzunuza kalmış. Ama alttan bir kavurma yapacağız. Yağ ile beraber soğanımızı. Şöyle küçük küçük büyük büyük nasıl arzu ederseniz soğanınızın cinsine bağlı. Bazı soğanlar çok güzel doğranıyor. Bazısı da içinden yavru çıkarıyor. Bir şeyler oluyor. Değişik değişik soğanlar. Hayat değişiyor. Bunlar da değişiyor. İnsanlar zaten değişti. Yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. İnsanlar çok doyumsuz. Çok. Bugün çok gerdiler beni arkadaşlar insanlar. Hani kendi akrabalarım var benim bir çiteler. Gerçekten çok üzüldüm. Üzüntü şeyler. Derler ya arka, ar, akrabam akrep mi diye. Akrep hakikaten akrabalar da akrep. Kendi akrabalarına güvenemiyorsan. Evet arkadaşlar, soğanımı doğradım. Benim oğlan da diyor ki hemen videoyu kesiyor. Anne diyor boş ver canını sıkma bazı konulara diyor. İşimize bakalım diyor. O da haklı, o da haklı. Herkes, ben hariç herkes haklı herhalde. Şimdi arkadaşlar soğan doğradım. iki kaşık zeytinyağı koyduk. Bir kaşık sıvı yağ koyduk. Şimdi bir yemek kaşığı dolu dolu şöyle domates salçasıyla biber salçası karışık arkadaşlar bu. Hani istediğinizi koyabilirsiniz diyeceğim ama yoksa ayrı ayrıysa yarım yarım koyun. Bir yemek kaşığı toz biber. Artık toz bibersiz yemek yapılmaz. Hemen şöyle döndürüyoruz. Soğanlarım kavruldu arkadaşlar. Ha birazcık. Benim konuşmam aramda benim oğlan kesti. Ben soğanları kavurdum o anda. Hani çiğ değil soğanlar. Azıcık dediğimiz gibi yumuşattık.
Şöyle onları da kavurduk. Şimdi hemen yanmasın salçamız diye üç tane domates rendeledim. Arkadaşlar daha domatesler bitmediği için yumuşayan domatesleri değerlendiriyorum. üç tane domates rendeledim. Hemen onu da döndürüyorum. Şöyle güzelce de ezelim şöyle. Güzel güzel olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun içine ben, çünkü sonradan ıspanaklar çabuk pişeceği için pirinç pişmiyor ya. Ölçeyim onu da. Benim ıspanağa göre şöyle bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı pirinç koydum arkadaşlar. Ben bunu yıkadım da kuruttum. Tekrar bir işlerim vardı. Anca yapabildim. üç kaşık yemek kaşığıyla pirinç. Pirinci çok olmasın diyorsanız koymayın. Bulgur da olabilir arkadaşlar. Şimdi burada ıspanaklarım var. Ben yıkadım onları altı yedi defa. Sirkeli suda beklettim arkadaşlar. Onu da getiriyorum. Şöyle bu birazcık kavuracak. Önce bunu yapacağız, sonra öteki yemeğimize geçelim arkadaşlar. Çarşı pazarı karıştırmayalım. Ben bu yemeği önceden tarifini vermiştim arkadaşlar. Yeni giren sayfama belki dönüp bakmıyorlar diyerekten hem değerlendireyim diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar bunların yapraklarını ben kullanmıştım. Bunlar kök kısmı. Şöyle benim rahmetli annem çok yapardı. Yaprağından börek yapardı. Bu kalanı da böyle yemeğini pişirirdi ya da yaprağını ayrı yapıp hemen birazcık tuz atıp kendi kendine suyuyla yapıp ya yumurtalı ya yoğurtlamasını yapardı. Ben onları da verdim sayfamda. Şimdi arkadaşlar ara ara çektiğimiz için kesip yapıyoruz ya, özdeşti bu. Şimdi ıspanaklarımı şöyle şöyle koyuyorum. Kök ıspanaklarımı çok güzel yıkadım. altı yedi defa yıkadım çünkü kök olan yerleri daha kumlu olur ya. Şöyle güzelce yıkadım arkadaşlar. Siz de hani önceden suya ıslatın, yıkayın. Çok böyle bölmedim. Yani çok ufalamadım ıspanağımı, biraz iri kalsın diyerekten diyet yemeklerine devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben nohutlu çok sevdiğim için Antalyalılarda olarak da şöyle bir avuç da nohut koydum. Hem çok besleyici hem çok lezzetli olan bir yemek bu. İsterseniz karışık da yapın. Nasıl karışık yapın? Kökleriyle saplarını da yapabilirsiniz bu yemekte. Şimdi ben bunu asla su koymayacağım arkadaşlar. Şimdi bunu ben öteki ocağıma alacağım. Kısık ateşle. Kendi kendine olasıya kadar bakacağız. Böyle yarım tatlı kaşığı da tuz atıyorum arkadaşlar. Salçanızın oranına göre. Bu sene salçalarım tuzsuz, Allah'ıma çok şükür. Orta halli. Şöyle güzelce bunu şöyle kapattım. Kısık ateşe aldım arkadaşlar. İşlem bu. Evet arkadaşlar, yumurtalı pırasa yapacağız. Şimdi şöyle benim bu yemek kaşığına mukalip iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum.
Bir yemek kaşığı toz biber koydum arkadaşlar. Dolu dolu olmayacak. Şöyle alttan veriyoruz bunları. Şimdi arkadaşlar pırasalarımı ben birazını doğradım. Beklerken birazını da tam ikindi ezan okunuyor. Hemen akşam yayına vereceğim. Şöyle yaprakları var. Küçük bir pırasa aldım ben. Kafaları küçük şunları. Böyle bunlar ya. Şu uç yapraklarını atarım ben. Şöyle bol yeşillikli ve kafası olanlar var. Ötekileri şöyle küçük küçük doğradım. Bunu şöyle bölüyoruz arkadaşlar. Bir de ortadan bölüyoruz. Kare yapıp ince ince doğruyoruz. Küçük küçük. Yapabildiğiniz kadar küçük yapın. Çünkü pişmesi lazım. Kavrulacak ya, su koymayacağız. Kavuracağız. Bakacağız su oranına. Eğer bazı pırasalar su bırakır, bazısı bırakmaz. O da suluk yerde çok su koyarlarsa öyle oluyor. Her şeyin cinsine bağlı ayarlama yapacağız. Hani şimdi yağla şey yanıyor benim. Buraya ben bir iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum ama bir yemek kaşığı kadar da yumurta kıracağımız için tereyağsız olmaz. iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı dolu olmayacak. Yarım yemek kaşığı diyelim toz biber, bir yemek kaşığı da tereyağı koyduk. Yaprakları da şu arkadaşlar. Güzelce ben bunları yıkadım. Açıp açıp yıkadım. İçlerinde kum olur. Dikkat edin. Güzelce yıkayın. Yıkayıp beklettim. Hani hazırlığım, ön, ön hazırlık yapıyorum ya. O arada ıspanağım da kavruluyor. Antalya'da bugün çok güzel arkadaşlar. Tam gezme havası ama bir yere gidemedik. Bir misafirim geldi gitti. Sen nereye gideceksin zaten? Gez gez aynı yer. Değişik yerler olsa gideriz. Millet Antalya için ölür. Biz Antalya için de bıkmışız. Ne yapalım? Hayat işte bu. Şöyle kavuruyoruz arkadaşlar. Bu arada ıspanak çok kaynadı arkadaşlar. Orada yağ olurken şöyle bakın. Hemen ıspanaklar zaten çabuk sönen bir zepse. Şöyle karıştırıyoruz. Çünkü pirinç attık ya. Şöyle karıştırın. Altı kısık, çok kısık arkadaşlar. Hani elimizden geldiğin kadar domatesi kavurup bunu su vermemek, böyle kendi doğal lezzetiyle yemek. Çünkü kök olduğu için çok su vermez. Yapraklı olsa daha şimdiye daha çok sulanırdı. Kökte çok su vermediği için böyle azıcık böyle kavuralım bakalım. Olmazsa bir çay bardağı sıcak su ilave ederiz. Şimdi orada şöyle tereyağım yağım yandı. Hemen pırasaları döküyoruz arkadaşlar. Şöyle pırasalar hemen yaptık. Bunu da altı kısık arkadaşlar. Bunun da kavururken böyle kendi kendine pişmesi lazım. Şöyle hemen döndürelim. Azıcık karabiber arkadaşlar. Yarım çay kaşığı kadar karabiber. Yarım çay kaşığı kadar karabiber attık. Pul biber nerede acaba? Hemen pul biber olmaz.
Hep koyuyorum koyuyorum unutuyorum arkadaşlar. İdare edin galiba Fatoş'u. Fatoş'u idare etmeden olmaz. Hemen bir tatlı kaşığının yarısı kadar acının sevdiğinize göre pul biber atıyoruz. Eğer pul biber sevmiyorsanız birazcık da daha toz biber katabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bunu böyle kavrulacak. Böyle böyle. Hatta arkadaki kısık ateşi alayım ben. Şöyle. Şöyle. Kavrukluyoruz. Ben bunun yemeğini de yapıyorum Fransa'nın. Yapmıştım hatta, çok güzel izlenim almış. Pirinçli, havuçlu güzel bir zeytinyağlısını yapıyorum. Ama biz buna yumurta kıracağımız için tereyağı koyduk. Pul biber attık, karabiber attık. Bir nevi soğan kavurması gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Ama bu pırasanın özelliği şu. İnce pırasadan o güzel oluyor. Kalın pırasalar olmaz. Bu taze pırasadan, küçük pırasalardan olacak arkadaşlar. Şimdi hemen bir tatlı kaşığının yarısı kadar da tuz atıyoruz. Zepsemiz çabuk ölsün diyerekten şu kelimeleri kullanmayalım diyorum ama yine de kullanılıyor. Yani yapacak bir şey yok. Öldürmek, kesmek yasak. Kurallara aykırı yapmayalım. Evet arkadaşlar, olay bu. Bu böyle kavrulacak arkadaşlar. Biraz böyle biraz yumuşayacak pırasalar. Kendi kendine şöyle gördüğünüz üzere. Ondan sonra iki, üç, dört yumurta ne kadar alırsa bunun üstüne yumurtayı kıracağız. Burada ıspanağım ne kadar güzel bak kaynıyor. Altı kısık ateşte. Misler gibi kokuyor. Of. Şimdiden karnımız acıktı inanın. Bunun suyu az arkadaşlar. Kök olduğu için hemen yarım çay bardağı fazla. Hep kaynamış suyumuz olacak arkadaşlar. Bir köşede kaynamış su olmadan olmaz. Pişmiş aşağı soğuk su ben koymam. Siz de koymayın. Bir çay bardağı. Bu bardağım da benim küçük. Şöyle hemen gezdirin. Daha çünkü pirinçler pişmediği için yapıyoruz. Yaprağıyla olsaydı hiç sorun olmazdı. Bakın hemen topladı. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Of of. Hakkınızı helal edin. Misler gibi. Onu öyle kapattık arkadaşlar. Pırasamız da kavruluyor. Şuraları ben bir topladım. Şimdi sarımsak ayıkladım arkadaşlar. beş diş şeye koyacağız. Ispanağa koyacağız. Ben bunları toplayan, bunlar da birazcık yumuşasın. Ötekini tarife geçelim. Evet arkadaşlar, pırasayı kavuruyorum. Bakın ne kadar güzel oldu. Allah'ın bir kokusu var. Hakkınızı helal edin. Gerçekten deneyin. Eğer ki yani o kadar dürüst konuşuyorum. O kadar dürüst iş yapıyorum. Kendime de sonuna kadar güveniyorum bu işlerde. Yine şunu bir karıştıralım arkadaşlar.
Bu üç dakikaya hazır. Pırasalarım kavruluyor. Şimdi salatamızı yapalım arkadaşlar. Çok taze mis gibi şey aldım. Roka. dört beş kere bunu da yıkadım. Şöyle. Şöyle iri iri. Ben sapları da çok taze olduğu için arkadaşlar yabana gitmesin diyerekten onları bile doğruyorum bakın. <coughs> Uç şeylerini aldım, çikin yerlerini, hani işe yaramaz yerlerini diyelim. Çikin değil de. Şöyle dörde beşe bölün. Fazla şey yapmayın. Küçültmeyin. Roka çabuk eriyen bir maddedir. Hemen ben bunun başka bir tarifini de verdim. Hemen bir tane sarımsak arkadaşlar. Bir tane buna göre. Bir bağ bu. Bir tane sarımsak koydum. Arkadaşlar rendeledim. Hemen onu da hemen hallediyorum. Eksik bitmez patatesin eksiği bitmez. Hemen bir rendele yaptım. Şimdi bir başka kapta. Evet arkadaşlar, rokamızı temizledik bir bağ. Saplarıyla doğradım. Şimdi bir başka kaba arkadaşlar şöyle iki yemek kaşığı limon suyu. Ekşisini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir kaşık yemek kaşığı sıvı yağ. Hemen onu koydum. Artık kilolarla çalışıyoruz arkadaşlar. Öteki şeyimi nereye koydum bilmiyorum. Herhalde yıkadım. Küçük şeylerim, kaplarımı. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ. Zeytinyağı. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir kaşık da sıvı yağ koyduk. Şimdi nar ekşisi ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da nar ekşisi. Çok seviyorsanız e, rokaya çok güzel yakışıyor nar suyu. Şöyle iki kaşık koyalım hadi. İki yemek kaşığı da nar ekşisi koyduk. Nar suyu dediğim nar ekşisi. Çok yakışıyor. Bir de tuzunu koyalım. Bir çay kaşığı kadar da tuz arkadaşlar koyduk. Şunu ben bir kapatayım da. Ötekini de kapatayım. Geleceğim şimdi onları. Şu salatayı da elden çıkaralım. Şöyle güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Tuz, nar ekşisi, limon, sıvı yağ, zeytinyağı. Güzelce karıştırın bir kapta. Şöyle dökün arkadaşlar. Tuz, nar ekşisi, limon suyu. Ne koyduk başka? Sarımsak, roka. Onu da koyduk. Şimdi arkadaşlar ceviz doğrayacağız. Hiçbir yemek yoksa bile bunu yapın. Öğününüzde, akşam yemeklerinde yiyin. O kadar besleyici, o kadar lezzetli. Peynir de çok yakışıyor buna ama peyniri koyacağınıza Tulum yağlı peynir koymanız lazım. O yakışıyor yani. Beyaz peynir de olabilir. Şu beyaz peynir dediğim şu süzme peynirler var ya. O da çok yakışıyor ama ben bugün peynirli yapmayacağım. Avokadolu yapacağım. Şöyle arzuya göre cevizimizi de doğradık. Bir, bir yemek kaşığı kadardır o. Şöyle nar ayıkladım arkadaşlar. Antalya'da o kadar güzel ki narlar. Bütün sokaklarımız, pazarlarımız nar dolu arkadaşlar. Şöyle kırmızı nar. İşte bundan ayıkladım ben arkadaşlar. Bir taneden bu çıktı. Şöyle çok güzel kırmızı narlar. Harika. Çok güzeller narlar. Her yer nar. Narla elma çok şimdi Antalya'da. Şöyle istediğiniz kadar koyun. Şimdi böyle bir karıştıralım bunu arkadaşlar. Balıkların yanında çok güzel oluyor. Diyette çok güzel oluyor. Hani yapıp yapıp yiyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şöyle güzelce karıştır. Çok ezmeden hafif hafif. Şöyle güzelce karıştırdık. Rengarenk mis gibi oldu. Şimdi arkadaşlar bir tane avokado aldım ben. üç tanesi yirmi lira burada bu, bu boy. Tanesi on liraya var, yirmi liraya var. dört tanesi yirmi liraya var. Şöyle hemen soymaya gerek yok. Kaşığımızın arkasıyla çıkıverir arkadaşlar. Bakın hiç yabana gitmeden avokadolar. Avokadoya sarımsak ve sıvı yağ çok yakışıyor arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki o kadar güzel oluyor salatası. Ben avokado üç dört çeşit tariflerim var. Vereceğim ara ara. Salatası güzel oluyor. Zeytinli falan. Ama söylemeyeyim diyorum. Hep söylüyorum. Sonra da kopya çekerler diye üzülüyorum. Ama herkes yapabilir. Ne yapayım? Herkes herkesten kopya çekiyor zaten. Herkes kendi bildiğini yapmıyor. Şimdi bunları doğrayalım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Bu ergin. Yumuşak. Hani ezebilirsiniz. Ama böyle ben üstünde süs olarak kalsın istiyorum. Herkes tabağını alırken şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok ezmeden misler gibi oldu. İnanın çok güzel oldu. Şimdi salatamız burada dursun arkadaşlar. Şimdi ıspanağın sarımsağını vermem lazım. Ispanağa beş diş sarımsak ayıkladım. Altını kapattım arkadaşlar. Çünkü salatayı yaparken suyun çekmesin diyerekten. Biliyorsunuz bazı yemekler dinlenince güzel olur. Bunu zeytinyağlı olduğu için soğuk soğuk da tüketebilirsiniz. Ispanağımı. Şöyle. Bizim akşam yemeği bugün bunlar arkadaşlar. Evimde ne pişiriyorsam ekstraya kaçmamak şartıyla hiçbir şeyde yaban atmıyoruz. Ispanağın sapını ayrı, kökünü ayrı pişirdik, gösterdim size. Misler gibi süzme yoğurt ya da normal yoğurtla yiyebilirsiniz. Şimdi pırasamın altını açtım arkadaşlar.
Bayağı pırasa kendini bıraktı. Bu çok sulanmaz. Su da koymayacağız. Şimdi bu pişti. Nasıl pişti? Şöyle bir tanesini ağzınıza atın. Yiyin. Yumuşamış. Yumurta kırmadan bile yiyin yani. O kadar güzel. Limon sıkın üstüne. Üstüne limonları sıkın. Tüketin. O kadar besleyici. Yağsını daha az koyarsınız. İki tane yumurta arkadaşlar. Ben iki tane koyacağım çünkü iki kişi yiyecek bunu. Çok yumurtaya da gerek yok. Hemen çok karıştırmayacağım arkadaşlar. Şöyle yapıp sağını solunu toplayacağım. Şöyle. İsterseniz böyle karıştırabilirsiniz. Ne yapalım Yusuf Eren? Karıştıralım anne. Karıştırma diyor. <laughs> Karıştırma diyorsa karıştırmayacağız o zaman. Şimdi de. Arkadaşlar hastalığım geçmedi. Sesimi idare edin. Dediğim gibi sesim çok güzel bir ses değil ama. Şöyle hemen. Gülüyor oğlan da benim. Şöyle bakın. Ucundan ucundan alıyorum yine. Dayanamıyorum. Karıştırıyorum. Karıştırma diyorlar ama ben de pişmemiş yumurtayı çok yiyemiyorum. Şimdi bile kapatabilirsiniz arkadaşlar ama biz çok pişmiş yiyor bizimkiler. Onun için şöyle şöyle yapıyorum ki arada da beyazlıklar şeyler kalmasın diyerekten. Hem yakmayalım. Şöyle. Evet arkadaşlar bu da oldu. Kapattım. Arkadaşlar ıspanağım yemeğe hazır. Mis gibi oldu. on dakika dinlendi. Pırasalı yumurtalım harikalar ötesi oldu. Gerçekten mükemmel. Kendime yine beş yıl beş numara yok on numara beş yıldız verdim. Avokadolu, rokalı, narlı, cevizli salatam da mükemmel oldu. Hepsini inşallah yapar ve beğenerek yersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Saygıyla selamlıyorum. Antalya'ya gelmek isteyenleri bekliyorum. Abone olmalar ücretsizdir. Hala ki abone olmaya beni izleyenler daha fazla sayımız. Artık on bine geçeriz inşallah. yüz bin lira gideriz. <laughs> Bir şeyler yaparız arkadaşlar hep beraber. Sizin katkılarınızla hepinize teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Hakkınızı helal edin diyorum tekrar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın.